Dökmeden.
Normalde bir saat mayalanması lazımdı. Bu biraz fazla kaldı. Şimdi elimize birazcık yağ alıyoruz. Az bir şey. Şöyle bu hamuru buradan, bakın çok güzel kabardı hamurumuz. Şimdi ben buradaki hamuru temizliyorum böyle. Yağ alıyoruz elimize. Böyle elimizi ıslattık yağla. Yani hamur yapışmasın diye. Tasımızdan hamurumuzu çıkarıyoruz tezgahımıza. Şimdi bunun şekil vermesi biraz ilginç ama böyle yani. Bu ekmeğe bu şekilde şekil veriliyor. Şimdi şu açalım, hatta içine sulanmasın. Şimdi hamurumuz, bakın elimizi yağladığımız için hemen buraya geliyor. Şimdi ne yapıyoruz? İşte böyle hamurumuzu açıyoruz. Bakın. Bunu 4-5 defa yapacağız. Şimdi şöyle sarıyoruz.
Ne ekmeği yapıyoruz şu anda?
Normal yuvarlak ekmek yapıyoruz. Vakfıkebir ekmeği gibi böyle. Biraz da tuhaf gelebilir. Ama böyle. Böyle bastırıyoruz bu şekilde. Böyle. Böyle açıyoruz. Ekmeğimizi. Şöyle.
Sen o arada bence bırak bir çay demle.
Ellerim yağlı.
Tamam. Olsun, yine de olur ya. Olmaz mı? Olmaz tabii. Hemen ellerim yağlı. Çok ayıp. Böyle şeyler yapmayalım. Gözlerimizi büyütmeyelim. Ayıp. Ha, öyle.
Ellerim yağlı.
Senin iyi. Çinli ne haber? Pocahontas.
Çinli deme. Çinli deme bana. Sevmiyordum zaten o milleti.
Onların yüzünden evlerdeyiz yine. Yine yaktılar bizi.
Tüm insanlık suçunu onlar işliyor. Hayvan bir millet. Hayvan yok yeryüzünde onlardan başka.
Öyle demesen ekmeğe konsantre ol. Boş ver. Allah verdi işte.
Evet. Negatif enerji geçirtmek ekmeğe.
Bize kadar geldi. Bize kadar geldi işte. Bak eve hapsolduk. Boş ver.
Tüm insanlık bunu hak etti.
Bence de.
Diyebiliriz yani.
Yapılan zulümlerden. Hayvanlara yapılan zulüm.
Evet, insanlara yapılan zulümler, hayvanlara yapılan zulümler. Yazık günah. Vallahi yazık günah.
İnsanlar Suriye'de, Afganistan'da ölürken
Fark etmez, Suriyelileri de biz aldık, ne oldu? Besledik besledik. Onlar da bizim gözümüzü oydu.
Evet. Tamam.
Kaç oldu? 4 oldu değil mi?
4 oldu herhalde.
4 oldu. Şimdi gittikçe zaten 4-5 defa yapmak gerekiyor bunu. Bu hareketi. Gittikçe zorlaşıyor. Katladıktan sonra bu ekmeği böyle açması. Şimdi evet, hamileyken daha <laughs> zor.
Hamileyken daha zor herhalde. Hmm.
Muhtemelen 7 aydan sonra bu ekmekleri yapmayacağım.
Tabii hazır alacağız.
Çünkü <laughs> maazallah ekmek yaparken doğurdu falan.
Olabilir, evet.
Evet, şimdi ne yaptık? Bakın. Ekmeğimizi topladık. Evet, budur. Böyle.
Tamam, şimdi yapılan işte.
Şimdi ne oldu? Ekmeğimiz küçüldü bizim, değil mi? Ama o kocaman bir ekmek olacak. Hiç merak etmeyin. Şimdi burada tencerem.
Bu sabah yaptığınız bazlama herhalde.
Bazlama değil, ekmek bu.
Akıtma mıydı? Şu şu.
Ha evet.
Akıtma.
Krep.
Krep.
Biz ona akıtma deriz. Sosyete keşfettikten sonra krep dedi. Yılların akıtması.
İşte sosyete, her şey sosyete.
Biz sosyeteden önce onu yiyorduk zaten. Şimdi ilk ekmeğimi pişirdiğim için borcam tencerem ıslak.
Hala fırını açmadınız ama.
Bilerek açmadım.
Ben dış ses olarak sesleniyorum sana.
Dış ses çok konuşuyor.
Az.
Seda Sayan'ın dış sesinden farksız benimki. Hatta benimki daha zor. Benimkiyle uğraşmak.
Bizim işimiz bu.
Dışında kuruladım.
Neyse, ben buraları montajda atarım.
Ha, montajlatın buraları.
Tartıştığımız yerlere atarım montajda ben.
Tamam.
Sen rahat rahat şey yap yani. Gözlerini pörtlet, sinirli ol, asabın.
Yerken hiç öyle demiyorsunuz valla.
O yerken.
<laughs>
Yerken güzel olmuş canım.
Yerken hiç atışmıyorlar. Tam tersi. Aa, canım karıcığım.
O ara yemek yiyoruz.
Çok becerikli benim karım. Çok marifetli. Aa, canım karım benim. En sevdiğim karım.
Evet, en sevdiğim kadın, doğru söylüyorum. Niye yalan söylüyorum?
Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Tenceremizin dibine bir tutam un serpiyoruz arkadaşlar.
Neden?
Ekmeğimiz yapışmasın diye pişerken.
Hamurumuz yapışmasın diye. Şu an hamur.
Ekmeğimiz hamurumuz. Pişince ekmek olacak ya.
Tamam, daha pişmediği için yapışmasın diye yapıyoruz. Evet. Mantıklı. Bana da mantıklı geldi.
Dış ses her an elimde kalabilir.
Az, az. Gayet kibar.
Şansını zorlayan bir dış ses bu. Şimdi ne yaptık?
Olsun olsun.
Haydi bismillah. Ekmeğimizi bıraktık.
Bıraktım.
Yakından çeker misin? Hamurun ufaklığını bir görsünler.
Yani böyle. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Çayı demliyoruz. O arada çayı demliyorsun hemen.
Unumuzu yine kaldırmayacağız.
Tabii. Lazım olur.
Şimdi bir saat mayalandı.
Tamam.
Katlama işlemini yaptık. Elimizi hafif yağlayarak.
Tamam.
Ekmeğimizi buraya koyduk.
Koyduk.
Şimdi kapağını kapatacağız.
Evet.
50-55 dakika tekrar mayalanmaya bırakacağız.
Nereye bırakacağız?
Fırının içine bırakacağım. Dışarıda da bırakabilirsiniz eviniz sıcaksa. Ben yine fırının ışığını açacağım. Fırının ışığında, ışığının sıcaklık derecesinde mayalanmaya bırakacağım.
Bu arada çay demleseydiniz iyiydi. Fakir diyor orada. Ben gidemiyorum şu an oraya. 2 saniye oraya bir hallet.
Evet.
Çay.
Pek ala, pek ala. Çay koymuşsunuz buna, doğru mu?
Koyduk koyduk. Biz çoktan koyduk.
Koymayaydınız iyiydi.
Su vereydi iyiydi. Neden?
Niye? Çünkü suyun üstüne atacaktım ben çayı. Kendi kendine demlensin, düşsün diye.
Olsun. Biraz daha, biraz daha su koy. Suyu biraz daha koy. Az olmasın. Tamam. Yeterli. Teşekkür ederiz.
Hı.
Hı.
Çaydanlığımı yakmayaydınız iyiydi. Dış ses.
Alır öyle şeyler olur. Alır. Kazayla insan ölüyor. Bak şimdi sokağa bile çıkamıyorsun. Ölecek kaza da yok. Allah göstermesin de. Allah sağ.
Virüs var.
İşte ölecek kaza da yok. Virüs var işte. O yüzden sokağa çıkamıyorsun.
En tehlikelisi.
En tehlikelisi dışarıda. O yüzden ellerimizi sağlam yıkıyoruz.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? İşte biz de onu bekliyoruz.
Borcam tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Bu kadar.
Tamam.
Fırınımızı açıyoruz.
Açtık.
Tenceremizi şöyle fırın. Fırınımız ılık zaten.
Bir öncekinden dolayı.
Evet. Şu ışığını açtık ve bıraktık. Altında yine tepsi borcamımızda suyumuz var.
Niye çıkıyoruz onu?
Nem yapsın diye.
Nem yapsın.
Hatta suyu azalmış, buna birazcık su koysak iyi olur.
Koymuyor.
İlk ekmeği ben 1 saat pişirdim.
Evet. Bunu ne kadar pişireceksiniz?
Bunu da 1 saat pişireceğim. O 1 saat içerisinde tabii şey yapmış. Su azalmış.
Bence bunu bir saatten biraz daha fazla pişirir. 1,5 saat gibi.
Evet, bunu yok, döküm tencerede 1 saat 20 dakikada. Benim döküm tencerem olmadığı için
Tamam.
borcam tencerede gayet de güzel oldu ilk ekmeği. Şimdi ikincisini atıyorum. Şöyle suyunu bol koyuyorum. Bolca buhar yapsın.
Fırının ışığında ekmeğimiz mayalanacak. 50-55 dakika sonra fırınımızı 230 dereceye ayarlayacağız ve pişireceğiz. Ama sıcak fırına atıyorsunuz ekmeğinizi.